Bu videomuzda ses dosyası eklemeye değineceğim. Bunun için yeni bir sayfa oluşturuyorum. Sonrasında yeni bir klasör oluşturuyorum. Burada ses dosyalarımı toplayacağım klasör olacak. Dersten önce ayarladığım ses dosyamı alıp klasöre bırakıyorum. Sonrasında sayfada bu sesi çağırmak için audio etiketi kullanacağım. Bu audio etiketinin src özelliği benim ses dosyamın konumu olacak. Gördüğümüz üzere bu şekilde. Beraber çalıştırıp deneyelim. Gördüğümüz üzere hiçbir şey gelmedi. Burada bu çalıştırma tuşunu, sesin kendisinin gelmesini vesaire sağlamak için Ctrl S yazmamız gerekmekte. Tekrar çalıştıralım. Gördüğümüz üzere başarılı bir şekilde ekrana yansıdı. İndirme tuşu vesaire de var. Çalıştırıp da deneyelim. Gördüğümüz üzere çalışıyor da. Başarılı bir şekilde ses dosyamızı ekledik. Bu videomuz bu kadardı. Bundan sonraki videomuzda tablolara değineceğim.